Test 55 soru 1. Şule 500 metre kenara sahip kare şeklindeki bir labirentin merkezindedir. Şule şekildeki gibi spiral bir yolu takip ederek labirentten çıkıyor. Şule'nin labirentte bulunan A, B, C veya D kapılarının birinden çıktığı bilindiğine göre toplam kaç kilometre yol yürümüştür? Şimdi arkadaşlar şu labirentin bir kenarı 500 metreymiş. Kaç bölümden oluşuyor? 2, 4, 6, 8, 10 bölümden oluşuyor. O halde 500'ü 10'a bölersek bir bölümün 50 metre olduğunu görmüş oluruz. Şimdi şuradan bakın 1, 1 şeklinde devam etti. 1 birim, 1 birim. Daha sonra 2 birim, 2 birim. Sonra 3 birim, 3 birim şeklinde bakın. Bunları toplayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 oldu buraya kadar. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Şurada 30 oldu bakın. Devam edecek bu şekilde. Şuraya geldi. Daha sonra spiral bakın şu şekilde devam edecek. Şöyle geldi. Böyle geldi. Sonra şöyle geldi ve A'dan çıkmış oldu. O halde biz en son şurada 30'da kalmıştık. Bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 51 de burada var bakın. Bunu 30'la toplarsak 81 tane bölüm gitmiş demektir. Ve bunların her biri de 50 metre olduğuna göre ne yapar? 4050 metre yapar. Bize kaç kilometredir diye sormuştu. Bunu kilometreye çevirirsek 1000'e bölmemiz gerekir. 4 tam %5 kilometre olur. Cevabımız B seçeneğidir. Test 55 soru 2. Bir yüzü mavi, diğer yüzü beyaz ve kenar uzunluğu 40 cm olan kare şeklindeki bir kağıt her bir kenarından aynı miktarda içe doğru katlanıyor. Katlama sonrası görünen mavi bölgenin bir kenar uzunluğu 12 cm olduğuna göre kağıt her bir kenardan kaç santimetre içe doğru katlanmıştır? Şimdi arkadaşlar şu kağıdı aldık. İçe doğru katladığımız zaman şöyle olacaktır. Yani kendisi kadar da içeriye gelmiş oluyor. Aynı şey bu taraftaki için de geçerli. Katladığımızda kendisi kadar içeri gelmiş oluyor. Bakın 1, 2, 3, 4 bölüm içeri girmiş oldu. O zaman ben 40'tan şu kalan kısmı çıkarır ve 4'e bölersem şunlardan birini bulmuş olurum. Burası ne yapıyor? 28 oluyor. 4'e bölersek bunun da sonucu 7 olur. Cevabımız B seçeneğidir.
Test 55 soru 3. Yukarıda bir okulun koridorunun ölçüleri verilmiştir. Serpil öğretmen nöbetçi olduğu bir gün koridorun tam ortasından yukarıdaki kesik çizgiler üzerinden yürüdüğüne göre toplam kaç metre yol yürümüştür? Şimdi şuradakinden başlayalım arkadaşlar. Buranın tamamı 20 metreymiş. Ama tam ortadan yürüdüğü için şu kısmı bulmamız lazım. Bunu da nasıl buluruz? Şurası da 18 bakın. O zaman şu koridorun genişliği 2 metre demektir. 1 metre bu taraftan, 1 metre bu taraftan yürüdüğüne göre Serpil öğretmen şuraya kadar ne kadar yürüdü o zaman? 19 metre yürüdü. Bunu bulduk. Daha sonra şurası için de bakın aynı şey geçerli. Şöyle düşünürsek 1 metre şurası, 1 metre şurası olacak şuranın genişliğinden. Tamamı ne kadarmış? 12. 1 çıkarırsak Serpil öğretmen şuraya kadar da ne yürüdü? 11 metre yürüdü. Kaldı bizim şurayı bulmamız bakın. Nereyi bulacağız? Şurayı bulacağız. Şuraya kadar ne kadar yol var? Bunu da şöyle düşünürüz. Buranın tamamı 4 ise o zaman buralarda 2, 2 olacak demektir. Aynı şekilde buranın tamamı 6 olduğuna göre buralarda 3, 3 olacak demektir. O halde şu kısmı da bulduk. 2 buradan, 8 şuradan, 3 de buradan, 13 metre de burası oldu. O zaman toplayacağız. 11, 13 ve 19'u toplarsak 43 yapar. Cevabımız C seçeneğidir. Test 55 soru 4. Yukarıdaki şekil kısa kenarı 6 cm ve uzun kenarı 25 cm olan birbirine eş dikdörtgenlerin üst üste gelmeyecek şekilde birleştirilmesiyle oluşturulmuştur. Buna göre ortada oluşan pembe karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar şuranın uzun kenarı kaçmış? 25 metre. Kısa kenarı kaçmış? 25 santimetre pardon. Burası da 6 santimetreymiş. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Bunların hepsi özdeş olduğuna göre burası da 6'dır. Tamamı buranın 25 olduğuna göre ben 6'yı çıkarırsam 25'ten şu içteki pembe karenin bir kenarını bulmuş olurum ki o da 19 yapar. Yani cevabımız A seçeneğidir. Test 55 soru 5. Yiğit 532 cm uzunluğundaki tahtanın tamamını kullanarak 150 cm uzunluğunda ayaklı bir pano yapacaktır. Bunun için bu tahtayı iki uzun eş parça ve 4 kısa eş parçaya ayırıp aşağıdaki gibi bir ayaklı pano yapıyor. Buna göre kısa parçaların uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar şu uzun parçalar ne kadar olacakmış? 150 santimetre. Bundan iki tane olduğuna göre bunları toplarsak bu ayaklar için bize ne kadar lazım? 300 santimetre lazım.
O halde ne yapıyorum? 532'den 300'ü çıkarırsak geriye ne kadar kalır? 232 santimetre. Bunlar da şu 1, 2, 3, 4 parçanın uzunluğu olacak. Yani 232'yi ne yapıyoruz arkadaşlar? 4'e bölüyoruz. 4'e böldüğümüzde bunların da her birinin uzunluğu 58 çıkar. Cevabımız A seçeneğidir. Test 55 soru 6. Yukarıda verilen beşgen şeklindeki bir piknik alanının köşelerine dinlenme alanları yapılmıştır. Bu dinlenme alanlarını birleştiren yürüyüş yolları yukarıdaki gibi numaralandırılmıştır. Bu yollardan şöyle anlatıyor. Soru neymiş ona bakalım. Buna göre bu piknik alanındaki yürüyüş yollarının toplam uzunluğu kaç metredir? Tamam, şimdi buna bakalım. Bu yollardan ikinci yolun uzunluğu birinci yolun uzunluğunun 5'te 4'ü kadardır. Şimdi birinci yolu vermiş 200 metre. O zaman ikinci yol ne olacakmış? Bunun 5'te 4'ü kadar. Yani bunu çarpacağız o zaman. Bunun paydasında 1 var. 400 ile 200 ile 4'ü çarparsak 800 yapar. Bunu da 5'e böldük mü arkadaşlar 160 olur. Bunu bulduk. Daha sonra ne diyor? Üçüncü yolun uzunluğu ikinci yolun gene 4 bölü 5'i kadardır. Gene ne yapacağız o zaman? 160'ı bu sefer 4 bölü 5 ile çarpacağız. 160'ı 4 ile çarparsak 2 ile çarptık mı 320 ne yapar? 640 yapar. Bölü 5. Bunun da sonucu arkadaşlar 128 metre olur. Ne diyor sonra? Dördüncü yolun uzunluğu üçüncü yolun 3 bölü 4'ü kadardır. Yani bu sefer 128'in 3 bölü 4'ünü bulacağız. Bunu da çarptığımız zaman şöyle bölersek arkadaşlar 32 olur. 3 ile çarptık mı 96 metrede burası oldu. Daha sonra 5. yolun uzunluğu 4. yolun 3 bölü 4'ü kadar. Bu sefer de 96'yı 3 bölü 4 ile çarpacağız. Bu da 72 yapar. Şimdi bunların hepsini toplarsak bakın 72, 96, 128, sonra ne vardı? 160 ve bu 168 mi? Yok 160 evet. Ve bir de ne var? 200 var. Bunları toplarsak arkadaşlar kaç yapar? 656 yapar. Cevabımız D seçeneğidir.